İmam Zehebi Kebair kitabından naklediyor. Diyor ki sürekli satranç oynayan birine ölüm anında geldiler. Dediler ki ey falan la ilahe illallah de. Dedi ki şah. Dediler ki ey falan la ilahe illallah de. Dedi ki mat. Dediler ki ey falan la ilahe illallah de. Dedi ki şah. Ve bu şekilde canını verdi, bu şekilde öldü diyor. Hayatını sürekli oyunla, eğlenceyle geçirenler öldükleri zaman la ilahe illallah demeyi beklemesinler. Neyle eğlenmiş, neye dalmışlarsa ağızlarından çıkacak olan kelime yine aynı şekilde olur. İbnül Kayyım aktarıyor. Diyor ki bana bazıları haber verdiler, dediler ki bizim tüccar olan bir akrabamız vardı. Ölüm döşeğindeyken biz ona gittik. Dedi ki ey falan ölüyorsun la ilahe illallah de. Diyor dedi ki bu kumaş parçası ucuzdur. Diyor dedi ki ey falan ölüyorsun la ilahe illallah de. Dedi ki bu kumaş parçası pahalıdır. Ey falan ölüyorsun la ilahe illallah de. Dedi ki şu falan cemal ne kadar güzeldir ve bunu söyleye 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 canını verdi diyor. Bu şekilde öldü gitti. İbnül Kayyım aktarıyor. Gencin biri diyor sürekli şarkı söylerdi. Sürekli şarkı söylerdi. Ölüm anında ona yaklaştılar. Ona la ilahe illallah'ı telkin ettiler. O şarkı söylemeye devam etti. Ona la ilahe illallah de dediler. O ölmeden önce en fazla söylediği şarkı hangisiyse bu şekilde bu şarkıyı söyleyerekten öldü gitti. Muasır hocalardan biri anlatıyor kardeşlerim. Benim yanıma bir genç geldi diyor. Bana dedi ki hocam benim babam bugün öldü. Allah için benim babama dua et. Diyor ben dedim hayırdır. Diyor dedi ki benim babam çok zor bir şekilde öldü. Çok kötü bir şekilde öldü. Diyor ben dedim bana kıssasını anlat. Dedi ki benim babam sapasağlam bir adamdı. Hiçbir hastalığı da yoktu. Biz onunla beraber sofradayken birden karnını tuttu. Ben kusacağım dedi, karnım ağrıyor dedi ve tuvalete gitti. Tuvalete gitti diyor, tabii kapıyı kapattı, biz içeriye girmiyoruz. Kusmaya çalıştıkça diyor yere çöküyor. Yani önce dizlerinin üzerine çöktü. Kusmak istedikçe klozete kusmaya çalışıyor. Başını biraz daha eğdi. Kusmak istedikçe başını biraz daha eğdi ve en son yüzü pisliğe değince canını verdi. Biz gittik kapıyı açtık, baktık ki babam yüzü pisliğe bulanmış bir şekilde o şekilde canını vermiş. Ben diyor dedim Allah için git annene sor senin baban ne yapıyordu? Nasıl bir amelle amel ediyordu diye. Gitti diyor geldi bana dedi ki annen diyor ki senin baban namaz kılmazdı. Diyor ben dedim tamam yani namaz kılmamak çok büyük bir cürümdür. Ama bu namaz kılmayanların ölüm şekli değildir. Senin babanın yaptığı başka bir şey olması lazım.
Gitti diyor tekrardan annesi demiş ki oğlum senin baban faiz yerdi. Sizin haberiniz yok. Parası faizdeydi, faizli alışveriş yapardı, faiz yerdi. Hoca diyor ben dedim ki şimdi oldu. Pislik ve necaset yiyerek yaşayanlar ölürken de ağızlarını Allah Azze ve Celle pislik doldurarak onların canını alır diyor. Başka bir kıssa daha anlatayım aynı şekilde kardeşlerim. Adamın biri tuvalette ölüyor. Yine aynı şekilde. Önce büyük abdestini yapıyor. Büyük abdestini yaptıktan sonra da tuvalette ölüyor ve düştüğü zaman yüzü tuvaletteki pisliğin üzerine geliyor. Daha sonra bu kıssa kendisine anlatılan bir hoca bunun hanımına birini yolluyor. Allah için diyor bana bu adamın yaptığı kötü bir amel var mı? Yani senin bildiğin bu adam niye böyle öldü? Allah Azze ve Celle bunu niye ibret kıldı? O da hocaya geri haber yolluyor. Ey şeyh diyor, ben ne kadar reddetsem de, ben ne kadar karşı çıksam da bu bana sürekli arkadan yaklaşmaya çalışıyordu. Ve bana galebe çalıyordu. Allah Azze ve Celle'nin haram kılmış olduğu bu ameli benimle beraber yapıyordu. O hoca da diyor ki tamam şimdi oldu. Allah'ın haram kıldığı yollardan kendini tatmin etmeye çalışanlar canlarını verirken de ağızlarına pislik dolmuş bir şekilde Allah Azze ve Celle onların canlarını alır. Şimdi kardeşlerim ben, siz, hepimiz ya ölürken Allah Azze ve Celle bizim canımızı, nefsimizi güzellik üzere alacak veyahut da bu örneklerde anlatmış olduğum gibi Allah Azze ve Celle Allah muhafaza bizi rezil edecek, hem ahiretimizi karartacak hem de aynı zamanda dünyada bizim hakikatimizi insanlara gösterecek. Ve daha tehlikeli olan ne biliyor musunuz kardeşlerim? İmam Müslim'in rivayet ettiği şu hadis: Kullu abdin yub'athu ala ma mate aleyh. Her kul Allah'ın huzuruna öldüğü hal üzere dirilir. Şarkı söylüyorsan Allah'ın huzurunda şarkı söyleyerek dirileceksin. Pislik yiyerek ölmüşsen Allah'ın huzurunda Allah muhafaza pislik yiyerekten dirileceksin. Ne hal üzere ölmüşsen böyle dirileceksin. Aynı zamanda Huzeyfe gibi, Osman gibi, İbn Teymiye gibi rahimehumullah Kur'an okuyarak canını verirsen Allah Azze ve Celle senin canını Kur'an üzere alır. Peki ne yapacağız kardeşlerim? Korkacağız. Korkacağız. Selefin yaptığı gibi korkacağız. Böyle can vermekten korkacağız ve bu korkuyla sürekli Allah'a yalvaracağız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte diyor ki: Men khâfe edlece ve men edlece belagal menzile ela inne sil'atallahi gâliye ela inne sil'atallahi cennet. Korkan yol alır. Yol alan menzile ulaşır. Dikkat edin. Allah'ın satışa sunduğu şey cennettir ve Allah'ın sattığı cennet pahalıdır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çalışacağız kardeşlerim. Koşturacağız, çabalayacağız ama buna rağmen amellerimize güvenmeyeceğiz. Allah'ın rahmetini ve Allah'ın affını ve keremini Allah'tan umacağız. İmam Kurtubi diyor ki ey insan, sakın ha amellerine ve imanına güvenme.
Seni bu amele ve imana muvaffak kılan Allah'tır. İstediği zaman onu senden alacak olan, gece hayır üzere gecelemene rağmen sabah kalktığında içinin bomboş olduğunu ve şerre meyilli olduğunu sana yapacak olan da yine Allah'tır. Nice gece bakıldığında insanın gözünü alan çiçek, gece don vurduğunda sabah kalktığımızda sadece insanın midesini bulandırır. İşte bu Allah'ın mümin olan kulları üzerindeki tasarrufudur. Sakın ha kardeşlerim, amellerinize güvenmeyin. Kıldığımız bir iki namaza, tuttuğumuz bir iki aya tekabül eden oruca, okuduğumuz bir iki hatime tekabül eden cüz'e güvenip eğer biz Allah'a salih amel takdim ediyoruz diye bu amellerimize dayanırsak Allah muhafaza, Allah azze ve celle bizi kendi nefsimizle baş başa bırakır ve canımızı aldığı zaman hoşnut olduğu bir hal üzere değil, kötü bir hal üzere canımızı alır. Şimdi bir hadis söyleyeceğim size ve sizden talebim şudur, ricam şudur. Herkes kendine bu hadis-i şerifi sorsun. İmam Buhari ile Müslim peygamberimizden şunu naklediyor. Diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Men ahabbe liqa'allahi ahabballahu liqa'ahu ve men keriha liqa'allahi kerihallahu liqa'ahu. Kim Allah'la karşılaşmayı severse Allah da onunla karşılaşmayı sever. Kim de Allah'la karşılaşmaktan hoşnut değilse, Allah'ın huzuruna gitmeyi istemiyorsa Allah azze ve celle de onun karşısına almaktan hoşlanmaz. Onunla karşılaşmaktan hoşlanmaz. Ayşe annemiz soruyor. Ey Allah'ın Resulü diyor, bu ölüm müdür? Yani biz Allah'la karşılaşmak veya karşılaşmayı istememek ölümden mi bahsediyorsun? Peygamber diyor hayır, kimse ölümü istemez. Fakat diyor mümin Allah'ın rahmeti kendine hatırlatıldığında Allah'la karşılaşmak ister. Bir an önce Rabbimin huzuruna gideyim de Rabbimle karşılaşayım da Rabbim bana merhamet etsin der. Kafir ise Allah'ın azabını duyduğu zaman Allah'la karşılaşmaktan hoşnut olmaz. Allah'tan uzak durmaya çalışır. Peygamber burada müminle kafiri birbirinden şununla ayırıyor kardeşlerim. Azabı duyduğunda Allah'ı görmek istemeyenleri kafirler olarak Peygamber aleyhissalatu vesselam resmediyor. Tabi bu her böyle olan kafirdir anlamında değil. Ama bu kafirlerin özelliklerinden bir özelliktir. Müminler ise Allah'ın rahmetini duyduklarında bir an önce Allah'a kavuşmayı isterler. Şimdi şu soruyu hepimiz kendi nefsimize soralım. Biz mesela Allah'ın rahmetini, tövbeleri kabul edişini, cennetini duyduğumuzda bir an önce öleyim de Allah bana merhametiyle muamele etsin diyen kullardan mıyız? Yoksa biz Allah'ın azabını veya cehennemi duyduğumuzda bir an önce bu konu bitsin de bu konu kapansın diyen insanlardan mıyız? Çünkü kardeşlerim her insan Allah'a ne takdim ettiğini en iyi bilendir.
Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ya, ya eyyühellezine amenu ittakullaha vel tenzur ma kaddemet nefsun ligad. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve yarına ne takdim ettiğinize bir dönüp bakın bakalım. Her insanın üzerindeki en hayırlı şahit insanın kendi nefsidir ve her insan Allah'a nasıl kulluk ettiğini en iyi bilen yine kendisidir. Amelleri kötü olanlar, amelleri Allah'la karşılaşmak için hiç uygun olmayanlar, Allah Azze ve Celle ile ilgili, ahiretle ile ilgili bir şey duydukları zaman direkt o konunun kapanmasını ve bitmesini isterler. Fakat amelleri güzel olanlar, bazen kötülük yapsalar da tövbeyle bunu istidrak edenler, tekrar tekrar Rablerine dönenler, Rableriyle karşılaşacağı günü umanlar, ne kadar da amelleri kötü olsa da yaptıkları amellerle Allah'ın onları bağışlayacağını, onlara merhamet edeceğini bilirler. Onun için kardeşlerim, Allah'tan korkalım. Yarın Allah'a hesap vereceğimizi bilelim ve Allah'ın mutlaka bir son ile bizim canımızı alacağından emin olalım ve hayatımızı buna göre idame ettirelim. Son nefesinizde nasıl can vermek istiyorsanız şu an amellerinizi ona göre yapın. En fazla hangi amelle Allah'a yaklaşıyorsanız bilin ki Allah kimsenin amelini zayi etmez. Sizin canınızı da son nefesinizi de onun üzere alacaktır. Allah Azze ve Celle'den temennim bizleri taatı üzere muvaffak kıldıklarından ve son nefesimizi de taat üzere aldıklarından eylesin. Rabbim bizi kötü sondan ve masiyet üzere can vermekten muhafaza eylesin. Şüphesiz ki o buna kadir ve güç yetirendir. Allahümme amin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.